Evet. Hazır mısınız çocuklar?
Hayır. Ne olur yapma. Hazır değiliz.
Hazırız. Tamam. Hadi bakalım. Bo Bonnie.
Cin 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 cin. Asla
Çocuklar, çocuklar elindeki şeyi görüyor musunuz? Evet. Fred ne yapıyorsun? Önce sen. Sıra sende. Şimdi sen. On iki. Ha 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 ha. Ha? Ne oldu? Olamaz. Beş çocuk, ölü çocuk. Bunu yapabilirim. Freddy Fazbear. Bonnie. Chica.
Naruto göndermiş.
Foxy. Ve ana olanı Golden Freddy.
Komba yapıyoruz, komba.
Tamam.
Komba.
Bunu yaptım. Onlara yardım ettim. Evet. Ve en sonunda Foxy, Golden Freddy, Freddy Fazbear, Chica ve Bonnie doğdu.